Doğacığım günaydın. Bak, sana kimi getirdim.
Babaanne.
Ben sözümü tuttum. Şimdi sıra sende.
Hoş geldin babaanne.
Hoş bulduk kızım.
Ben hiç bu kadar hızlı olacağını tahmin etmemiştim.
Niye? Geç bile kaldık. Ama artık daha fazla kapris yok. Bir an önce tedavine başlıyorsun.
Halleder benim kızım.
Teşekkür ederim.
Niye teşekkür ediyorsun ki? Ben ne yaptım kızım?
Geldiğin için. Ya ben öyle kapris olsun diye yapmadım zaten. Seni görmek istediğim için. Annem de babam da öldükten sonra bir anda sen çıktın. Babaanne demek çok güzel bir şeymiş. Sana baktığımda babamı hatırlıyorum. Ben babamı çok özledim babaanne.
Babaannen kurban olsun sana. Seni sarabilir miyim? Koklayabilir miyim seni? Gel buraya.